Piyasada çalışırken hamurla haşır neşir olmaya başladım. Pizzayla başladım, devam ettim. Ardından ekşi ekmeği tanıdım. Nasıl bir olgu olduğunu anlamaya çalıştım. Daha sonrasından çok zahmetli, çok zaman süren bir ekmek olduğunu fark ettim. Ee, sonrasında bunun üzerine biraz yoğunlaştım. Çok da ilgimi çekti, çok zor bir konu. Ardından e, birkaç yerde ekmekle alakalı çalıştım. E, malum koronanın da olmasından dolayı Tokat'a geri döndüm. Ekşi mayalı ekmeğe rengini doğal olarak veren malzemeler var. Birincisi zerdeçal, ikincisi tam buğday. Tam buğday biraz daha kahverengi. Zerdeçal bilindiği gibi sarı turuncuya kaçan bir renktir. Ee, kırmızı rengine yakın bir renk vermek için pancar kullanabiliriz, turp kullanabiliriz. Onun dışında yani kimyasal renkler var ama tabii ki doğal ekşi mayalı ekmeğin formunu bozduğu için biz onları tercih etmiyoruz. Genel olarak ekmeklerimizin içine tahıllar koyuyoruz, tohumlar koyuyoruz, e, kuru domates koyuyoruz, zeytin koyuyoruz. Başka aklımıza gelen çalışmalar yapıyoruz. Ar-Ge'mizi devam ettiriyoruz. Sipariş olarak önceden sipariş ederlerse tabii ki bizim için de insanlar için de büyük kolaylık oluyor. Geldikleri zaman ekmeklerini hazır olarak bulabiliyorlar. Onun dışında da ben zaten sürekli kendimi geliştirmeye çalışan bir insanım. Böylelikle de insanlara yeni farklı lezzetler, görseller tanıtmayı hedefliyorum. Hiç ekmeğimiz, yani elimizde mayamız yoksa bu beş günü bulur. Ama elimizde mayamız var, ekmek yapacağız ve sürekli yapıyoruz. otuz altı saati buluyor pişmesi için de. Şu anda kırk beş elli civarı çıkarıyorum. Dükkanımızda satışını yapıyoruz. Genel olarak ekşi mayalı ekmek evet, ama biz e, normal mat renkte bir ekşi mayalı ekmek yapmıyoruz. Daha estetik görünmesini hedefliyoruz. Bu yüzden bu ekmeğin adı artisan ekmek olarak geçiyor. Yani belli bir sanat, belli bir bilim gerektiriyor bu ekmeği yapmak.